Dermatoloji uzmanı Doktor Ahu Çiler Turgut bizlerle. Ahu Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Hoş geldiniz sağ olun hocam.
Sağ olun.
Hocam e, siz dolgu uygulamalarını çok başka bir biçimde, çok da özel ve güzel biçimde yapmanızla ünlüsünüz. Bize e, bu sırrınızı anlatır mısınız?
Teşekkür ederim.
Siz özel bir dolgu uyguluyorsunuz. Bize bundan bahseder misiniz?
Evet, evet, evet. Bugün sizlere akıllı dolgudan bahsetmek istiyorum. Ee, yaşlanıyoruz. Yaşlanma süreci hepimizi, e, artık etkisi altına alacak. Ee, ama yaşlanırken de genç yaşlanalım istiyoruz. Hem vücut olarak, hem ruh olarak, hem estetik olarak, e, genç olarak girelim bu sürece. Yani yaşadığımız, aldığımız yaşın en genci olalım diye uğraşıyoruz. Tabii bunun için de pek çok yöntemler var. <clears throat> Ee, ama bu yöntemleri uygularken de bazı özelliklere dikkat etmemiz gerekir. Ee, bu uygulamaların en önemlilerinden bir tanesi de, bu özelliklerin en önemlilerinden bir tanesi de güvenli olması. Ee, vücudumuza bir, e, ürün enjekte ettiğimiz zaman, koyduğumuz zaman mümkün oldukça, e, alerji riski olmasın veya az olsun istiyoruz. Mümkün oldukça vücudumuzdan atılabilen, kalmayan ürünler olsun istiyoruz. Bunu hem kendi uygulamalarımızda kendimiz için hem danışanlarımız için zaten beklediğimiz, bizim onlar için uygun gördüğümüz, onların da zaten bizlerden beklediği en önemli olay bu. Ee, bununla birlikte ekonomik olsun tabii. Ee, hepimizin, <laughs> hepimizin istediği bir şey.
Olmuşken de ekonomik olsun tabii. En büyük. Evet.
Ee, bununla birlikte alerji riskinden bahsettik, olmasın, e, ameliyatsız olsun. Ameliyatsız yöntemler günümüzde en çok artık istediğimiz yöntemlerden bir tanesi.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Burada e, kullandığınız dolgu materyalinin geleneksel olarak bizim bildiğimiz, izleyicilerimizin de çok sıklıkla duyduğu hyaluronik asit dolgulardan farklı olduğunu tahmin ediyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Bunu açabilir misiniz? E, bu özelliği nedir? Nasıl uygulanır?
Tabii. İşte onun için biz bu akıllı dolgu uygulamasını yapmak istiyoruz. Akıllı dolgu uygulaması derken, e, normalde, e, hyaluronik asit çok sevdiğimiz, uyguladığımız bir, e, dolgu çeşidi.
Yani klasikleşmiş bir dolgu.
E, ama akıllı dolgu daha böyle vücudumuza verildiği zaman eriyen, e, kendisi kalmayıp bir müddet sonra bizim kendi vücudumuzdaki gençleştirici hücreleri aktifleyen, e, kendi vücudumuzu kendimiz bir şekilde işte kolajenimizi sentezleyerek gençleşmeye, e, bıraktığımız bir uygulama şekli. O yüzden adına akıllı dolgu demişler. Hyaluronik a-, e, asit dolguların yeri çok farklı, e, akıllı dolgu dediğimiz Elanse'nin yeri çok farklı. E, ikisinin de kendilerine göre avantajı, kendilerine göre üstünlükleri, e, vesaire var. E, ama akıllı dolgudaki en önemli özelliğimiz de bahsettiğimiz gibi vücudumuzdaki kolajeni tetikliyor olması ve etkisini bu şekilde gösteriyor olması.
Şimdi o kadar güzel ifade ediyorsun ki sen, e, yani buradaki e, akıl nerede saklı? E, uygulayan doktorunda mı saklı, üründe mi saklı?
<chuckles> E, üründe saklı.
E, bunu merak ediyorum ben özellikle.
Tabii ki kullanıcı da çok önemli. E, öncelikle hastayı, danışanı, e, uygunu seçeceğiz. E, bununla birlikte üründe saklı. Ürün vücuttan kal-, e, vücutta kalmıyor, vücuttan atılıyor. Herhangi bir yan etkisi yok gibi.
Eee, ve kolajen sentezliyor.
Yaş sınırı var mı bu dolguda?
Hayır, yaş sınırı yok. Yani şimdi on altı yaşındaki bir, eee, atrofik akne skarı dediğimiz çukur çukur skarları olan bir erkeği de uygulayabiliriz. altmış beş yaşında ameliyat olması gereken ama cilt kalitesini arttırmak isteyen, işte ince çizgileri olan, cildinde böyle canlanma isteyen hem ameliyatla birlikte hem uygulamayı da, e, yapabiliriz. Yani, e, endikasyona göre zaten kişilere uyguluyoruz. on altı yaşımızdan işte yetmiş seksen yaşımıza kadar ama bu, e, yanlış anlaşılma olmasın, altmış beş üstü hastalarımıza da tabii ki ameliyat endikasyonu varsa, e, öncelikle gerekli arkadaşlarımıza yönlendirip beraberinde bunları uygulayabiliriz.
Tabii cerra- cerrahiden sonra da cilt kalitesini arttırıcı tedavi yapılabilir.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Yan etkisi ve alerji riski, riski en çok sorulan e, soruların başında gelir.
Evet.
Nedir bu dolgulardaki alerji riski?
Eee, alerji riski yok denecek kadar az. Eee, ben, eee, çok tecrübe ettim. Şu ana kadar herhangi bir alerji riskine, eee, alerjiye denk gelmedim. Kullanıcı arkadaşlarımdan da böyle bir şey duymadım. Güvenlilik açısından evet güvenli. Çünkü hyaluronik asit dolguları bile eridiğini, eee, bilirdik. Eski, eee, hyaluronik asit dolguların eridiğini bilirdik eskiden. Ama son yapılan çalışmalarda onların da belli bir mi-, e, miktarlarının kaldığını artık biliyoruz. Eee,
Peki hocam en önemli ve en çok bize sorulan soruya geldi sıra. Bu dolgu pahalı mı?
Eee, şimdi dolgunun dört formu var. bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık. Şimdi dört yıllık bir dolgu yaptırdığınız zamanki maliyeti düşünürseniz, üç yıllık bir dolgu yaptırdığınız zamanki maliyeti düşünürseniz aslında pahalı değil. Eee, ama, eee, fiyatıyla beraber yanında bazı özelliklere de dikkat edecek olursak, evet pahalı değil ama bununla birlikte kullanılmasını gerektiren diğer endikasyonlar da oldukça güçlü endikasyonlar. İşte güvenli olması gibi, eee, ekonomik olması gibi, uzun süreli etkisinin olması gibi. Yani pahalıdır demiyorum.
Yani bir taşla birkaç kuş birden vurulabilme özelliğine sahip.
Tabii tabii, birden evet, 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 evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten e, özel ve güzel dolgu e, yaptığınızı duyduğumuz kadar yeri varmış.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
E, ayağınıza sağlık, buraya kadar da zahmet verdik sizlere.
Sağ olun. Sağ olun, eksik olmayın.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Sırada medikal estetik hekim Doktor Tolga Şahin var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.